Sözcü gazetesini getirelim biz. Özellikle Mansur Yavaş'ın açıklamaları evlere şenlik. Bak diyor ki orada sen okuyorsun. Tek bir kurucu önderimiz var, Mustafa Kemal Atatürk. Ya Mansur Bey hayırdır? Yani bu vurguyu niye yapıyorsun mesela?
İşte kurucu önder lafını cımbızladılar da işte tabii yani ne diyelim abi şimdi kurucu önder ne dedi? Bahçeli'nin sözlerini hatırlayalım, neydi? Bunlar
Bahçeli de hatırlatı yeni bir açıklama yaptı.
PKK'nın kurucu önderi olan kişi PKK'yı feshetsin. Yani Bahçeli şunu demiyor herhalde. Cumhuriyet'in kurucu önderi demiyor herhalde. Bu adamların, bunlar Serok diyorlar buna, değil mi?
Abdullah Öcalan'ı Atatürk'le eşleştirdi iması var.
Ya ne ilgisi var canım? O zaman sen bu lafı edersen sen Türkiye Cumhuriyeti ile PKK'yı eşleştirmiş olursun. Asıl büyük potu sen kırarsın, kusura bakma.
Sözcü gazetesini getirelim biz. Özellikle Mansur Yavaş'ın açıklamaları evlere şenlik. Bak diyor ki orada sen okuyorsun. Tek bir kurucu önderimiz var, Mustafa Kemal Atatürk. Ya Mansur Bey hayırdır? Yani bu vurguyu niye yapıyorsun mesela?
İşte kurucu önder lafını cımbızladılar da işte tabii yani ne diyelim abi şimdi? Kurucu önder ne dedi? Bahçeli'nin sözlerini hatırlayalım. Neydi? Bunlar
Bahçeli de hatırlatı yeni bir açıklama yaptı.
PKK'nın kurucu önderi olan kişi PKK'yı feshetsin. Yani Bahçeli şunu demiyor herhalde. Cumhuriyet'in kurucu önderi demiyor herhalde. Bu adamların, bunlar Serok diyorlar buna, değil mi?
Abdullah Öcalan'ı Atatürk'le eşleştirdi iması var.
Ya ne ilgisi var canım? O zaman sen bu lafı edersen sen Türkiye Cumhuriyeti ile PKK'yı eşleştirmiş olursun. Asıl büyük potu sen kırarsın, kusura bakma. Yani sen Devlet Bahçeli'nin açıklamasından orayı cımbızlayıp Öcalan'la Atatürk'ü eşleştiriyorsun mantığını yürütürsen asıl büyük ayıbı sen yapıyorsun.
Hı hı.
Cumhuriyeti PKK gibi bir terör örgütüne kıyaslama noktası. Öyle şey olur mu?
Ne kadar yumuşak bir dilin var senin ya.
Ama ne diyelim ki?
Ayıbı sen yapıyorsun.
Ayıp ama.
Yani.
Ama ayıp, ne diyeyim daha yani? Daha fazla ne diyeyim? Yani Türkiye Cumhuriyeti'nin, Atatürk neyin kurucusu abi?
Bak diyor ki
Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu değil mi Mustafa Kemal Atatürk?
evet
Yani tamam. Bunda kimsenin tartıştığı bir şey var mı? Devlet Bahçeli'ye de sorsak aynı şey, aynı cevabı alacağız. Ayrıca bu ideolojik bir şey de değil. Yani ilkokul talebesine sorduğumuzda o çocuk da bu cevabı veriyor. Bunda bir sorun yok. Öcalan'ın kurduğu yapının adını da biliyoruz değil mi? O da bir terör örgütü. Onu da herkes biliyor. Kendileri de biliyor.
ve meclisin orta yerinde önderimiz diye bağırdılar, çağırdılar.
Onu tamam, o zaman ağzınız neredeydi? Eliniz armut mu topluyordu? CHP'li bir sürü milletvekili var orada.
Hiç ses çıkarmıyorlardı.
İyi Partili milletvekilleri de var. Kimse bir şey söylemedi. Kusura bakmasınlar yani. Şimdi mi aklınıza geldi milliyetçiliğiniz, Atatürkçülüğünüz? Ya bu şimdi Sözcü de bunu tabii manşete taşıyor. Herhalde o da pas attı Mansur Bey oraya.
Bak ifadesini tekrarlayalım. <clears throat> Mansur Yavaş, terörist başı kurucu önder oldu. Tepkisini gösterdi. Bizim bildiğimiz bir kurucu önder var, o da Mustafa Kemal Atatürk.
Devam ediyor. 2015'teki çözüm sürecini hatırlatıp yine aldanıyorlar. Silah bırakmayacaklar. Korkumuz o silahların Türkiye'ye karşı kullanılması uyarısını yapıyor. Ya arkadaş ben aklım almıyor. Yani Mansur Yavaş hangi Türkiye'de yaşıyor acaba ya da nerede yaşıyor? Bu silahları bırakıyoruz çağrısı yapıldı. Kandil'den açıklama yapıldı. <clears throat> SDG şeye katıldı, Suriye ordusuna katıldı.
Şimdi tabii siyasette bir alan boşluğu oluşuyor. O alan boşluğu şeyle ilgili. Yani bu mesela bu süreçle ilgili genel bir destek var. Ama bu süreci desteklemeyenler de var. Rezervli olanlar var. Mesela Mansur Yavaş o ters kutbu oluşturuyor şu anda. Onu da işte laf cımbızlayarak falan yapmış. Çok ya bilmiyorum ne diyeyim yani. Şimdi burada ne oldu anlaşılıyor. Bahçeli'nin ne dediğini de anlıyoruz. O şeyi söyleyeyim bak, bu PKK'da Öcalan'a ne diyorlar? Serok diyorlar. Değil mi?
Evet, Serok Apo.
Ne demek Serok? Önder demek.
Önder.
Önder. Ha, yani onun o örgüt içindeki sıfatı o. Yani bizim önderimiz ya da başkanımız değil, değil mi adam?
Başkan Apo.
Yani öyle bir şey yok yani.
Evet.
Zaten mektubu kime yazdı? Bir de mektup yazdı gönderdi. Onu da örgüte yazdı. Onu da bize yazmadı yani. Ben çok da umurumda değil zaten ne yazdı.
Tabii.
Kendi örgütü kendi sözünü dinlesin. Bahçeli de öyle diyor. Zaten bak tekrar bugün yani bu manşeti özellikle şey yaptım. Yani Türk Günü manşeti. PKK'nın feshi ertelenemez lafı önemli. Yani basınç yapmaya devam ediyor Bahçeli. İlk günkü basıncı aynı şekilde devam ettiriyor. Biraz mecbur bırakıyor. Yani şunu da görüyor çünkü sağdan soldan sabotaj girişimleri olacak. Yani bu da aslında bir tür sabotajdır. Yani laf cımbızlamak, bunun üstüne böyle, bu da sabotajdır. Çünkü şimdi 2015'i düşünelim. 2015'te olanları düşünelim. Ne yapalım ondan sonra? Ne yapalım? Vazgeçelim. Vazgeçelim. Hatta şunu yapalım. Mesela şimdi hemen bekleyen kapatma davası var. O gündeme gelsin. Meclise gönderelim kolluk güçlerini, polisleri. Yaka paça DEM partileri tutuklayalım. Mesela Mansur Bey bunu mu istiyor? Açık konuşsun bence yani. Açık söylesin yani. Desin ki bunu bunu yapın desin ya. Eğer bunu bir çözüm yolu olarak görüyorsa buyursun onu tartışalım. Ama eğer bunu bir çözüm yolu olarak görüyorsanız kusura bakmayın Sayın Yavaş, bunu 2 yıl önce de söylemeniz gerekiyor.
Yani şeyin çok doğru yaklaşım.
Bunu seçimler döneminde de söylemeniz gerekiyor.
Yani sizinle ortak oldukları zaman.
Tabii. Hatta şöyle söyleyeyim yani Mansur Bey'in beni mahkemeye verme sebebi şudur Hadi Özışık. Bak ilk onu da açıklayayım yani. Siz dedim PKK'nın partisinin oylarını aldınız. Öyle başkan oldunuz. %2,5 adamların oyu vardı da çıkarmadılar. Vay dedi sen bana dedi PKK'lı diyorsun dedi.
Her şey.
Ya ben size PKK'lı demiyorum. Ben olanı anlatıyorum. Yani seçimde gerçekleşen hadiseyi anlatıyorum. Bu parti sizi destekledi, oylarını aldınız. O zaman böyle kabadayılık yapmıyordunuz. Aynısını o zaman yapsaydınız.
Şimdi Deniz Zeyrek'ten bahsettim. Deniz Zeyrek Nefes gazetesinde yazmıştı. Ben de Alışkanlık Sözcü gazetesinde arıyorum. O da yani daha şeffaf olunması gerektiğini söylüyor bu süreç.
Nedir orada şeffaflıktan kastı ne acaba?
Yani şöyle diyor, yani daha bu mesela o da kurucu önder ifadesine dikkat çekiyor. Hemen yazısını getiriyorum. Sürece kimlerin karşı çıktığını söylüyor. Soralım diyor. Gelin lafı dolandırmadan kitabın ortasından konuşalım diyor. Soralım. PKK'nın kendini lağvetmesi için Abdullah Öcalan'ın kurucu önder, kurucu irade gibi sıfatlarla anılması, hatta daha ileri gidilerek bu Cumhuriyet'in kurucusu önderiyle karşılaştırılması şart mıdır? Yıllardır Öcalan'a bölücübaşı, bebek katili gibi sıfatlar kullananların, bu sıfatı kullanmayanların hain ilan edenlerin bugün kurucu önder, kurucu irade deme aşamasına gelmesi, Öcalan'ın silah bırakma çağrısı yapmasının şartı mıdır? Bunu konuştuk az önce.
Ama tabii orada şunu kabul etmek lazım. Yani Deniz Zeyrek Türk siyasetindeki çelişkili dili de aslında söylemiş oluyor. Yani onu görelim.
Yani
Yani şimdi bebek katili, bebek katili. Değil mi? Bebek katilinden şimdi bebek katili şeyi, cümlesi, tamlaması artık gündemden düşüyor.
düşmedi.
İşte düşmemesi lazım.
Yani Devlet Bahçeli dün de terörist başı demiş yani. Ya burada şöyle,
Bahçeli'yi kastederek söylemiyorum.
hayır ama o ifadeyi Devlet Bahçeli kullandı, kurucu önder.
Tamam, Bahçeli'yi kastediyorsanız yanlış yapıyorsunuz. Çünkü Bahçeli'nin pozisyonu belli.
Yani Devlet Bahçeli konuşuyor da.
Ben başka bir yere alıyorum. Yani Deniz Zeyrek'in temas ettiği nokta da önemli.
Hı.
Yani biz mesela basında, basın dili için söylüyorum. Ben Bahçeli için söylemiyorum, siyasetçiler için söylemiyorum. Basında da bazen şöyle bir şeye giriyoruz. Savaşın tam olarak parçası oluyoruz. Doğru, biz de vatandan, milletten yanayız, memleketten yanayız. Ama biraz gazetecilik mesafesi diye de bir şey var yani.
Hayır, onu Deniz'in dili aslında o dile dikkat çekmesi doğru.
O anlamda diyorum.
Yani eğer medyada, ama isim verme, ama bak eğer sen köşe yazıyorsun, ben yazmıyorum.
O anlamda. Ama Bahçeli'yi hedefe koyuyorsa yanlış yapıyorsun. Çünkü Bahçeli...
Eğer sen Diriliş Postası'ndaki köşende düne kadar bebek katili demişsen, terörist başı bilmem ne demişsen, bugün artık o ifadeyi kullanmıyorsan benim sana eleştirim olur. Bir dakika kardeş, bu adam bebek katiliydi ne oldu derim sana.
Tam bunu söylüyorum ben. Ben de bunu söylüyorum.
Ama bunu medyada iktidara yakın bir gazetecinin kaleminden veya dilinden okumadık, görmedik, duymadık.
Görmedik, doğru.
Sayın Bahçeli kullanmış. Yani Deniz Zeyrek bu ifadeyi, evet bu dile dikkat çekiyor ama bunu ifade eden Devlet Bahçeli.
Ama Bahçeli'yi hedef alıyor. Bahçeli'yi hedef alıyor. Bahçeli.
Şimdi diyor ki PKK'nın kendini lağvetmesi, Suriye'deki uzantısı <clears throat> YPG, PYD çatı örgütü SDG'nin yeni kurucu devleti ortağı olması kabulleniliyor mu? Kabulleniliyor mu? Dilim şey oldu.
Evet, evet.
Yani niye buna devlet çatısı altında sürmesini kabullenecek miyiz diyor. Yani değişik yorumlar geliyor.
Devlet Bahçeli'nin bu konudaki açıklamasını okuyayım mı?
Hemen ekranı da verelim.
Türk Günü'nde buna cevabı var.
Hı hı.
Kurucu önder ifadesi üzerinden MHP'ye saldıranlara da cevap veren Bahçeli, kurucu önder ifadesinden rahatsız olan, evet, bu tanımlamayı istismar eden, haksız ve hayasız şekilde saldırıya geçenler, bu sıfatın örgütsel ve ideolojik bir adlandırmadan başka başka da bir manaya gelmediğini biliyor olsalar bile <clears throat> bilmezliğe yatan, ucuzlaşmış ve koflaşmış şarlatan tiplerdir.
Buraya geldi.
Çok ağır değil mi? Nitekim PKK'yı kuran ve kumanda eden terörist başı Abdullah Öcalan aynı zamanda örgütün kurucu önderi.
Bir dakika. Dur bir dakika. Bir dakika. PKK'yı kuran ve kumanda eden ne?
Terörist başı. Diyor işte.
<laughs> Yani
Tam dedi yani. Dedi yani.
ya bunu anlatıyorum ben.
Tabii. Yani Bahçeli'nin ağzından çıkmayan bir lafı ağzından çıkmış gibi yapıyorlar. Bak çok enteresan.
Devam ediyor bak.
Evet. Terörist başı Abdullah Öcalan, evet devam edelim. PKK'nın derhal ve hiçbir şart ileri sürmeksizin 27 Şubat çağrısı doğrultusunda kongresini toplayarak feshini kararlaştırması, kanlı silahların teslimini bir an evvel yapması ertelenemez ve geciktirilemez bir gündem konusudur. Daha açık nasıl olsun ki?
Devamı var.
Hiç kuşkusuz DEM Parti heyetinin Milliyetçi Hareket Partisi'ne yarın gerçekleştireceği ikinci ziyaretinde de olmayı ve karşılıklı görüş alışverişinde bulunmayı arzu ederdim. Fakat partimizi temsilen görevlendirilen arkadaşlarım inanıyorum ki şahsımı aratmayacaklardır. Bu vesileyle değerli dava arkadaşlarım ve DEM Parti heyetini selamlıyor. Terörsüz Türkiye seferberliğimiz kutlu olsun diyorum.
Şimdi bu cevap aslında Mansur Yavaş'a. Şimdi arkadaş bak.
İşte Deniz Zeyrek'e de hepsine de yani komple çok sert bir cevap bir de.
Tabii. Bak. Burada aslında şimdi bak bir yarın ne salı mı?
Yani.
Şey ne zaman konuşacak şey? Dervişoğlu. Çarşamba.
Çarşamba konuşacak.
Bak burada bir ifade var. DEM Parti heyetini selamlıyor.
Ay DEM Parti'yi selamlıyor.
Öyle diyecek yani.
Ama bu terörsüz Türkiye seferberliğimiz kutlu olsun diyor.
Adı bu yahu. Terörsüz Türkiye Sefer. Adı bu.
Arkadaş yani bunun üzerine daha ne denir?
Adı bu. Adı bu yani. İşte hiçbir şey denmez abi.
Gaffar Yakınca.
Bir bardak su içsinler o yazdıklarını, söylediklerini. Ayıp etmişler yani. Bir de şöyle bir şey var. Devlet Bahçeli bu lafların altında kalacak birisi değil yani. Mesela Devlet Bahçeli ile milliyetçilik yarıştıramazsın. Mustafa Kemal Atatürk'e olan saygı, sevgiyi yarıştıramazsın. Vatanperverlik yarıştıramazsın. Hiç kusura bakma, yarıştıramazsın yani.